Yaşar amcalara, Nuriye teyzelere, ne kadar akraba tanıdık varsa hepsine sordum Burhan amca. Acayip bir haberleşme trafiği yaptık. Ama kimsenin haberi yok.
Yazıhanelere de sordun mu?
Sormaz mıyım? Tek tek.
Füsun'un haberi olmadı değil mi Buket'in kaybolduğundan?
Yok, olmadı. Ben askerlik işlemleri için geldiğimi söyledim. Annemle de konuştum, ablama bir şey belli etme diye.
Ali Kemal?
Ben kendimi göstermedim baba. Gani gidip konuştu.
Kayseri'ye gitmiş olsa bulurduk Burhan amca. Vallahi bakmadığım yer kalmadı.
Delireceğim Allah'ım. Nereye gitmiş olabilir bu kız?
Şükrü abiden de bir ses çıkmadı değil mi?
Çıkmadı. Kayseri'ye giden ne kadar seyahat şirketi varsa araştırdı. Emniyetle, karayollarıyla hepsiyle görüştü.
Bence Buket Kayseri'ye gitmedi Burhan amca.
Nereye gitmiş olabilir peki? Bizim başka şehirlerde tanıdıklarımız, akrabalarımız mı var?
Torunlarımızı bize bağışla Allah'ım. Onları bize bağışla. Onlara bir şey olursa ben ne yaparım?
Sakin ol Nadide Hanım. Bulacağız torunlarımızı. Mutlaka bulacağız.
Sen otur dinlen. Ben eşyalarını yukarı çıkarayım. Sonra da odaya yerleşiriz. Olur mu?
Tamam. Teşekkür ederim.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. E e e e e e. Gel Umut'cum gel, korkma korkma, yok bir şey. Yok bir şey, yok bir şey. Şşş.
Ne olur Nadide Hanım. Biraz serin kanlı ol artık.
Nasıl olayım Burhan Bey? Kuzucuklarım nerede kim bilir ne hal.
Buyurun Nadide Hanım.
Hadi babaanne bir yudum iç lütfen.
Tamam canım.
Ne bitmez çilemiz varmış ya Rabbi.
Sağ ol.
Ben bakarım.
Şükrü mü?
Aa.